Bir dik koordinat düzleminde A ve B noktaları arasındaki uzaklık formülüyle hesaplanır. Analitik düzlemde M noktasının OX eksenine göre simetriği N noktası, OY eksenine göre simetriği R noktasıdır. NR eşittir 4 kök 5 birim olduğuna göre P'nin pozitif değeri kaçtır? Şimdi şu şekilde yazalım. Burası OY ekseni, burası da OX ekseni. Şimdi M noktası varmış 2'ye P. 2'ye P olduğuna göre X'in pozitif değeridir. Yani buradaki bölgededir diyebiliriz ya da buradaki bölgede. Ama P'nin pozitif değeri için sorduğu için burası olarak alabiliriz. Buranın X eksenine göre simetri N noktasıdır. Yani burası N noktasında bir yer olacakmış. N noktasındaki X değerim pozitifken Y değerim negatiftir. O zaman simetri olan N noktası için X'im aynı kalır. Y değerim yani P değerim de eksi olur diyoruz. Y eksenine göre simetri de burasıdır. Buraya baktığım zaman Y pozitif, X negatiftir. O zaman R noktası da ne olacaktır? Eksi 2'ye P noktası olacaktır diyorum. Bunların arasındaki uzaklık 4 kök 5 birimmiş. Yazalım. 4 kök 5 eşittir diyorum kök içinde C eksi A. C eksi A ne? B'nin A'ya göre uzaklığı. Bize de R'nin N'ye göre uzaklığını sorduğu için eksi 2 eksi 2'nin karesi şeklinde yazıyorum. Artı diyorum P'nin eksi P'ye uzaklığı. P eksi eksi P diyorum. Buranın da karesini alıyorum. Düzenleyince burası 4'ün karesinden 16 oluyor. Burası da 2P'nin karesinden 4P'nin karesi oluyor. Bu da kök içinde. Ben bunu şimdi kök dışına çıkartabilirim. Ben bunu kök dışına çıkartmaktansa bunu kök içine alayım. 4 kök 5'i kök içine alırsam kök 80 yapar. Burası kök 80'e eşittir. 80 eşittir 16 artı 4P'nin karesi diyorum. 16'yı buraya attığım zaman 64 eşittir 4P'nin karesi oluyor. P'nin karesi de 16'ya eşit. P de pozitif değeri olan 4'e eşittir diyoruz. Cevabımız da D seçeneğidir. Dik koordinat düzleminde y eşittir 2x artı m ve y eşittir 2x eksen doğruları şekilde veriliyor. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? İki doğrunun eğimleri eşittir. Eğimleri isterseniz x'in katsayısından bulabilirsiniz, isterseniz de türevini alarak bulabilirsiniz. Türevini alsanız da 2x artı m'in yani y'nin türevi ne olacaktır? X'inin de türevini aldığım zaman x'e göre türev alıyorum. Yani dy bölü dx oluyor. Biraz kafanızı karıştırır. Buradan 2 olarak çıkıyor. Kafanızı karıştırmamak için direkt x'in katsayısından düşünebilirsiniz. X'in katsayısı eğim verecek. Eğimlerin ikisi de 2 olduğu için bu eğimler eşittir diyebiliriz. M eşittir n ise doğrular ile eksenler arasında kalan bölgelerin alanları eşittir. M'e mesela 3 dersem n ne olur? Eksi 3 olur.
Burada m eşittir eksi n olursa gibi düşünmeyin, tamam mı? M n'e eşit olursa bu şekilde düşünün. 3 yazdım, 3 yazdım. Buradaki bölge ne olacaktır? Buranın simetri olacağı için, bu eksene göre simetri olacağı için buranın eksenle arasında kalan alan da aynı olacaktır. Yani burası doğru oluyor. M eşittir n ise bu doğrular çakışıktır. Hayır, çakışık değildir. Simetriktir diyoruz. Burası yanlış. Cevabımız nedir? 1 ve 2, yani C seçeneğidir. A, B, C ve D sıfırdan farklı tam sayılardır. Dik koordinat düzleminde verilen K, L, M ve N noktaları için ifadelerinden hangileri her zaman doğrudur? K, L, M, N'nin alanı A eksi C çarpı B çarpı D'dir diyor. Şimdi ben buraya baktığım zaman buradaki uzunluğu veren ifade nedir? Y eksenidir. Yani B olarak görünüyor. Buraya baktığım zaman buranın uzunluğu nedir? D midir? Hayır, D değildir. Eksi D'dir. Neden? D çünkü negatif bir sayı. Uzunluk da negatif olmayacağı için burayı eksiyle çarparak uzunluğu pozitif yapıyoruz. Buraya baktığım zaman buranın uzunluğu A'dır. Buranın uzunluğu da A'dır. Buraya bakıyorum uzunluğu C'dir. Ama nasıl C? Eksi C. Buraya bakıyorum yine uzunluk eksi C. Buraya bakıyorum uzunluğum nedir? Y eksenidir, yani B uzunluğudur. Buraya bakıyorum eksi D uzunluğudur diyorum. Burayı topladığım zaman buranın alanı ne olacaktır? İki kenarın çarpımı olacaktır. Yani A eksi C çarpı B eksi D olarak alanımızı bulacağız. Burada da o şekilde verilmiş. Burası doğrudur diyorum. A eşittir B, B eşittir eksi C, eksi C eşittir eksi D ise, yani bütün ifadeler eşitse K, L, M, N karedir diyor. C ve D'ye bakıyorum. Eksi C, eksi D. Eğer bunlar aynı olursa bu ifadem ne olacaktır? Kare olacaktır diyorum. Doğru. Eğer eksi A eşittir eksi B eşittir C eşittir eksi D şeklinde verilseydi burası yanlış olacaktı. Dikkat edelim işaretlere. Devam ediyorum. L, O, O, N. L, O burası, O, N de burası. Bu şekilde yazdık. K, O, O, M buradan buraya bu şekilde de yazdık. Bunların ikisinin toplamı eşittir diyor. Yeşille turuncu birbirine eşittir. Her zaman doğru olabilir mi? Buranın uzunluğu D kare artı C karenin kareköküdür. Buranın uzunluğu B kare artı C karenin karekökü. Buraya bakıyorum A ile D'nin karesinin karekökü, yani uzunlukların farklı olduğunu görüyorum kenarlardan dolayı. Kenarlar eşitse olabilir diyoruz. Ama her zaman dediği için burası olamaz. 1 ve 2 doğru, cevabımız C seçeneğidir. A ve B noktaları arasındaki uzaklık formülüyle hesaplanır. Yukarıdaki dik koordinat düzleminde Ali, ev ve bakkal konumları verilmiştir. Bu koordinat düzleminde bir birim 1 metreye karşılık gelmektedir. Ali'nin taralı bölgedeki bahçeye girmesi yasaktır. Buna göre Ali bakkala uğrayarak evine en az kaç metrede gider? Şimdi burası dikdörtgen olduğu için ve içeride bahçe olduğu için Ya bu yolu ya da bu yolu kullanmak zorunda. İki yolu kullansa da kaç metre gidiyor? 7 metre gidiyor. 3 artı 4'ten. Buraya kadar 7 metre gittim. Sonra buradan en kısa dediği için en kısa nasıl gideceğim? Bu şekilde gideceğim. O zaman 0, 0 koordinatlarından ev koordinatlarını yani eksi 6, eksi 8 koordinatlarına en kısa mesafeyi bulacağım. Arasındaki uzaklık da bu şekilde bulunuyorsa ben bu şekilde gideceğim. Çünkü boş arsanın içinden gidebilirim. Yolu uzatmak isteseydim buradan ve buradan bu şekilde gidecektim. 14 metre yürüyecektim ama buradan ortadan gidersem daha kısa giderim. Hemen hesaplayalım. Bu ikisinin arasındaki uzaklık nasıl hesaplanıyor? Buradaki formülle hesaplanıyor. Yani x'leri çıkar, karesini al, y'leri çıkar, karesini al. İstediğinizden başlayın. Eksi 6, eksi 0'ın karesi artı diyorum. Eksi 8, eksi 0'ın karesinin karekökü. Buradan ne olacaktır? Eksi 6'nın karesi yani 36 olacaktır. Artı diyorum. Eksi 8'in karesi yani 64 olacaktır. Artı 64 diyorum. Karekök içine alıyorum. Karekök içine aldım. Kök 100 şeklinde oldu. Ve kök dışına çıkartınca 10 olarak buluyoruz. Yani en kısa 10 metrede gidiyormuş. 7 metrede bakkala gitme mesafem var bahçeden geçemediğim için. 10 artı 7'den 17 olarak en az gidebileceği mesafeyi buluyoruz. Cevabımız E seçeneğidir. Bir koordinat düzleminde A ve B noktaları arasındaki uzaklık formülüyle hesaplanır. O noktasında benzini biterek yolda kalan Hamit elindeki benzin bidonuyla en yakın şehre yürüyecektir. Şekildeki koordinat düzleminde her aralık eşit olduğuna göre Hamit'in gidebileceği en kısa mesafeli şehir hangisidir? Şimdi Hamit bu 5 şehirden birine gitmesi lazımmış. En kısası hangisi? İsterseniz hipotenüsten gidin, bu şekilde çizdik. En kısa yol budur diyebilirsiniz. Buraya bakıyorum 6 metre, buraya bakıyorum 4 ya da birim şeklinde diyebilirsiniz. Bu hipotenüsü nasıl buluyorduk? Kenarların karelerinin karekökü, yani 6'nın karesi artı 4'ün karesi. Buradan da 36 artı 16'dan kaç yapacaktır? 52 yapacaktır. Kök 52 uzunluğu vardır diyorum. A'ya gitmem için kök 52 metre gitmem lazım. B için de aynısını yapalım. A eşittir kök 52 yazdım. B için yapıyorum. Buradan çizdiğim zaman buradan 2 birim, buradan da 3, 6, 7 birim olduğunu görüyorum. 7'nin karesi artı 2'nin karesinden 49 artı 4 olur ve buradan B mesafesini kök 53 olarak bulurum. C için de direkt gideceğinden 2, 4, 6, 8 birim olarak görüyorum. C'ye de 8 yazdım. Bunun karekök içine alırsam kök 64 yapar. D ve E'ye de bakmam lazım.
Buraya bakıyorum 3 birim var. Buraya bakıyorum 3, 6, 7 birim var. 7'ye 3. B mesafem 7'ye 2 olduğu için D mesafem daha uzun olacağı belli. Ama yine yapalım. D eşittir 7'nin karesi 49 artı 3'ün karesi 9'dan 58 olarak bulunur. E'ye de baktığım zaman 5'e 6 olduğu için 36 artı 25'ten kök 61 olarak bulunuyor. Hangisi daha yakınmış? A şehrim daha yakınmış. O zaman en kısa mesafem olan A'ya gidecektir. Cevabımız A seçeneğidir. Dik koordinat düzleminde A ve B noktalarının orta noktası şeklinde bulunur. A noktasından B noktasına yolculuk yapan bir uçağın rotası kesikli çizgi şeklinde gösterilmiştir. Pilot yolun orta noktası olan C noktasına geldiğinde yoğun hava muhalefeti olduğu bilgisini alıyor ve rotasını D noktası üzerinden B noktasına ulaşmak şeklinde değiştiriyor. Verilen koordinatlarında bir birim 30 kilometreye eşit olduğuna göre uçak rota değiştirerek normal rotasından kaç kilometre fazla yol almıştır diye soruyor. Şimdi buraya baktığım zaman A'dan B'ye gidecekmişim. C'ye gelince yolu değiştirmişim. C'nin koordinatlarını bulayım. C orta nokta olduğu için X'leri toplayıp 2'ye böleceğim. Y'leri toplayıp 2'ye böleceğim. X'leri topladım 18, 18 2'ye böldüm 9. 28 ile 4'ü topladım 32, 2'ye böldüm 16 şeklinde buldum. 9'a 16 C noktasının koordinatları varmış. Ben yolu bu şekilde uzatmışım. Yolu bu şekilde uzatınca burası ne oluyor? X'ler sabit, Y'ler değişeceği için burası 12 oluyor. Burası ne kadar oluyor? Şuraya baktığım zaman Y'ler sabit, X'ler değiştiği için burası da 5 oluyor. Toplam 17 birim yol gitmişim. Ama normal yolda gitseydim, burada gitseydim burası dik üçgen olduğu için 5, 12, 13 özel üçgeni vardı. O zaman burası 13 birimdir diyebilirim. İsterseniz burayı 30 ile çarpın, ne kadar yol gittiğini bulun. Sonra normalde gideceğiniz yoldan çıkartın. İsterseniz de birimleri çıkartarak, yani 17 birim gidecektim, 13 birim gittim. Kaç birim fazla gittim? 4 birim fazla gittim. 4 çarpı 30'dan da 120 kilometre fazla gittim diyebilirsiniz. Cevabımız D seçeneğidir. Dik koordinat düzleminde birinci bölgeye dikdörtgen biçiminde bir karton gösterilmiştir. Bu dikdörtgenin uzun kenarı x eksenine paralel, kısa kenarı y eksenine paraleldir. B 1'e 4, AB eşittir 3 santim, BC eşittir 4 santim olarak veriliyor. Bu karton D köşesi B köşesinin üzerine gelecek biçimde ve C köşesi A köşesinin üzerinde gelecek biçimde katlanıyor, ardından açılıyor. Oluşan katlama çizgilerinin kesim noktası K olarak belirtiliyor. Buna göre X artı Y toplamı kaçtır? Öncelikle soruda burası B değil D olması lazım. Ne yapıyormuşum?
D noktasından tutuyormuşum, B noktasının üstüne getiriyormuşum. O zaman şu şekilde bir katlama oluşacak. C noktasını da alıyormuşum, A noktasının üstüne getiriyormuşum. Yani bunu da ikiye ayırıyorum. O zaman bu şekilde bir katlama oluşacak. Bunu açtığım zaman ne görüyoruz? Orta nokta olduğunu görüyoruz. O zaman biz bu orta noktaya ne diyeceğiz? K noktası diyeceğiz. Bu K noktasını nasıl bulabiliriz? B'yi biliyoruz. D'yi bulabiliriz. B ile D'nin orta noktasıdır diyebiliriz. Ya da A ile C'yi bulup orta noktasıdır diyebiliriz. Ama B'yi bildiğimizden sadece D'yi bulsak yeter. Şimdi B'yi 1,4 olarak biliyoruz. O zaman A'yı nasıl bulacağız? AB arasının mesafe 3 santim olduğuna göre B'nin Y koordinatına 3 ekleyeceğim. Yani A koordinatı 1'e 7 olacak. D koordinatı ne olacak? AD arası 4 santim olduğuna göre D koordinatım da 5'e 7 olacak. 1'e 4'ün ve 5'e 7'nin orta noktasını bulayım. X'leri topladım, 2'ye böldüm. 6 bölü 2'den 3 oldu. Y'leri topladım, 11. 2'ye böldüm, 11 bölü 2 oldu. Bana neyi soruyor? X artı 2y'yi soruyor. X 3, Y de 11 bölü 2 olduğu için 2 çarpı 11 bölü 2 diyorum. Buradan da 3 artı 11 ve 14 olarak cevabımı buluyorum. Cevabım B seçeneğidir.